Evet arkadaşlar, Kaft e, markalı tişörtlerimiz geldi. Bakalım, açacağız kutusunu. Poşetinde neler çıkacak. Nasıl açacağım bunu? Bir saniye. Evet arkadaşlar, tek elimizle açamayacağımız için videoyu durdurup ondan sonra açtım. Bakalım içinden ne çıkıyor. üç al iki öde kampanyası dahilinde almıştım bunları. Bu neymiş? Hmm. Sarı tişört. Bu neymiş? Bu da beyaz. iki X large. Bu neymiş? Bu da bu tarzı bir ürün. Şimdi bundan poşetini açacağım. Videoyu biraz durdurmam gerekiyor. Tek elle zor oluyor. İçinden bir şeyler çıkıyor. Bu neymiş? İçinden çıkan şey. Etiket mi abi? Ne bu? <coughs> Evet, etiket. Buradan çıkıyor etiket. Başka? Başka da bir şey yok. Bakalım şu tişörtleri açalım. Nasıl içeriği. Evet dostlar. Birinci poşetimizi açtık. Şöyle çıkaralım tişörtümüzü. Çıkar abi. Neymiş abi? Ne yazıyor burada? Mare Ri. Bu kitap ayracı herhalde. Kitap ayracı olarak mı kullanacağız? Kitabın arasına koyarız ya. Şöyle açalım bakalım. Şöyle tasarımını açalım. Ben şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım denk geliyor mu gelmiyor mu? Ama çok büyük gibi ya. Bakalım. Dostlar denedik. Gayet iyi oldu. Şimdi şunu açacağız. Bu neymiş? Şunu poşetin kenarına atalım. Bu neymiş abi? Target. Ee, bu da kitap ayırıcı. Daha önce Kaft'tan alışveriş yapmıştım. Ee, hoşuma gitmişti. Bu da arkası. Şöyle. Önü nerede abi bunun? Şurada önü. Pilot. Pilot olduk abi. Şöyle. X large. Bir tişört. Bakalım bunu da giyelim. Nasıl olacak? Bu neymiş abi? Bunu çıkaralım. Üçüncü tişört. Denedik oldu. Bu da kitap ayırıcı. Bir şeyler yazıyor. üç al iki öde kampanyası dahilinde almıştık dostlar. Fiyat üçü bin dört yüz altmışa mı yirmiye mi öyle bir şey geldi. Bu da böyle bir tasarımı var.
Arkasında korkuluk var. Başka ne var abi? Şöyle bir tişört. Bunu da denedim dostlar. Gayet iyi oldu. Harman yerini, patozu, yazı anlatıyor. Zaten bizim bu işler yapmadığımız işler değil. Ee, biraz ben geniş sevdiğim için X large verdim. İşte X, X large verdim. Normalde X large giyiyordum. Gayet iyi oldu ya. Ama ne yapacaksın? Boş ver. Fiyat biraz pahalı gibi ama hakikaten kumaşları kaliteli. Daha önce almıştım. Onun için tekrar sipariş verdim. Herkese iyi günler.